Soru olarak ne dediniz?
Toki.
Toki meselesi zaten şu anda yani kurralar çekilecek ve bu hususta şartnameler konuşulacak. Şimdi Toki ilk etapta diyor ki şöyle düşünmek lazım. Yani ben olur olmaz diye şu anda tahlili ortaya koyamam çünkü ayrıntıları net olarak ortaya koymadılar. Ancak söyledikleri şöyle bir şey var. Yani biz bu evi 200 bin liraya mal edeceğiz. Size taksitli olarak 350 bin lira, 400 bin lira neyse artık. Yani benim dediklerim afaki rakamlardır. Rakam değildir. Biz şuna mal edeceğiz ve buna şu kadar sene 350 bin liraya satacağız. İşte parayı şuradan buldular, buradan buldular. Bu şuna benzer. Madde 1 olarak gidiyorum. Bir müteahhit ev yapıyor. Evi yaparken bir yerden maalesef, yani hoş değil ama gitmiş kredi kullanmış. Yani faiz kullanmış. Şimdi وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Kimsenin yaptığı günah diğerine yüklenmiyor. Bu benimle alakalı değil. Ben araç alacağım. Yani araba gittim bir araba alacağım. Arabayı imal ederken adam kredi kullanmış, bir şeyler yapmış. O benim sorunum değil. Yani kimsenin günahı diğerine yüklenmiyor. O sefer bu iş gider de gider silsile yoluyla. Onun günahı, onun günahı, onun günahı. Ben meşru bir araç alıyorum. Meşru bir makine alıyorum. Burada ev var. O evi alıyorum. O efendim yüklenici firma TOKİ dediğimiz oradaki binayı yaparken eğer o binayı yapma esnasında bir meşru parayı bir de efendim bu şekilde kredi kullanarak yaptı, bitirdi. Geldi beni çağırıyor. Diyorsa ki beyefendi bu evi kurra sana çıktı ve efendim 200 bin liraya mal ettik. 350 bin liraya sana 5 sene 10 sene neyse taksitle satıyorum. Ben de alıyorum dedim. Şimdi ortada ev var, taksitler var. Yani mal ortada, taksit ortada. Gittim buzdolabı. Adam bunu krediyle veya şunla veya bundan imalatını yapmış. Veya bir araba. Adam bir şekilde imalatını yapmış, arabayı sergiliyor. Diyor ki bunu alacak mısın? Evet, güzel. Ne kadar fiyatı? Şu kadar. Ben bunu taksitle alacağım. Evet, 100 bin lira, 120 bin lira taksitle alıyorum. Şimdi araç ortada, efendim para ortada. Burada bir sakınca var mı? Yok. Şimdi işin bu boyutunda bir sıkıntı yok. İki, eğer şimdi sen 200 bin lirayı öde, evet, geriye kalan taksitleri senin adına X bankası burada bir kredi çıkaracak. Efendim sen oradaki senin adına çıkacak olan 120 bin liralık krediyi 150 bin lira olarak taksitle ödeyeceksin. Burada mal devre dışı kaldı. Para konuşuyoruz. Para üzerine fark konuşuluyor. Şimdi bunların hangisinde değerli Ahmet? Yani bunu görmemiz lazım bizim.
Yani şu anda TOKİ bunun hangisini uygulayacak? Efendim bu meselede şartnameler ortaya çıktıktan sonra bu mesele konuşulacak diyorlar. Biz şunu söyleriz. Yani caizdir değildir konuşmayalım. Caiz tarafı nasıl olur? Caiz olmayan tarafı, yani caiz ne demek? Olur. Yani caiz geçerlidir, yapılabilir. Caiz değil yani yapılamaz. Şimdi bazıları da diyor ki caiz ne demek diyor. Ya, haklı olarak yani caiz. O manada biz olabilir veya olmayabilir tarafını. Bazı şeyleri mesela bazı finans kurumlarıyla alakalı evet şu anda doğru gidiyor diyoruz. Ondan sonra bakıyorsun adamın uygulaması yanlış gidiyor. Diyoruz ki yanlış. Dün öyle dediniz. Bu tüccara benziyor. Tüccar bakıyorsunuz dürüst ticaret yaparken sonra zikzak çiziyor. Diyoruz ki yanlış yapıyoruz. Düne kadar iyi diyordun, şimdi ne oldu? Ona soracaksın buna ne oldu? Yani Rabbim hepimizi istikamete daim etsin.